Yesinler.
Özellikle Kültür İl Müdürü olarak düşüncenizi alalım sahayla alakalı.
Tabii saha çok güzel, her şey çok güzel. Ellerine sağlık.
Orduya yakışmış iş.
Şuraya bakın.
Sizler adına da hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız buraya gelmeden ifade ettik. Asarkaya tozuyla toprağıyla beraber keyif yapmak üzere, bir hafta sonunu değerlendirmek üzere de
Hakikaten tozuyla, toprağıyla haşrolmuş olan bir mekanın Ünye Belediye'mizin ve Büyükşehir Belediye'mizin çok kıymetli başkanlarının katkısıyla Ünye'mize ve bölgemize hizmet edecek çok güzel bir tesisin açılışında bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ben tesisin açılışında emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere Ünye Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Pallı'ya hasreten teşekkür ediyorum.
Ünye Ordu gibi Büyükşehir Belediye Başkanımızın 3 ay değil 12 ay Ordu dediği gibi biz de onu örnek alarak gelişen ve büyüyen Ünye'mizin altyapısıyla, üst yapısıyla Bir yağmurda gölete dönüşen şehir noktalarındaki yağmur su hatlarından alın, üstündeki asfalt ve konforlu yollarına kadar birlikte çalıştığımız değerli Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte diğer konularda hizmet ettik ve aynı zamanda belediyecilik anlamında önem arz eden ve önemli ihtiyaçlarını karşılayan Ünye Belediye'mize belediyede beton santrali, konkasör ve aynı zamanda ham madde ocağını kazandırmıştık ve birlikte hizmete açmıştık. Tabii bunları yürütürken sadece belediyeciliğin altyapı ve üst yapı çalışmasını olmadığını değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız bizlere öğretti ve o istikamette de yol alırken dedik ki gençlerimize de önem vermeliyiz. Gençlerimizin Ünye'de rahat etmeleri, heyecanlarını yaşamaları için onların sosyal anlamda sportif faaliyetlerini yürütecekleri tesisleri de kazandırmanın gayreti içerisinde olduk ve ciddi mesafeler aldık. Allah'a şükürler olsun, gençlerimizin ilgi alanlarında da onların her zaman yanında olmaya çalıştık ve çalışmaya da devam ediyoruz. Tabii Ünye turizm şehri. Turizm şehrinde de sadece bir iki noktadan ibaret olan turizm destinasyonlarıyla Ünye olmazdı. Onun için biz Ünye'de turizm amaçlı misafir olan hemşehrilerimizi çok daha fazla zaman geçirmeleri ve aynı zamanda memnuniyetle şehrimizden ayrılmaları ve şehrimizin güzelliklerini konuşmaları için elimizde olan değerleri değer katarak onları bilinir ve tanınır hale getirmeye özellikle gayret ettik. Tabii bunlardan bir tanesi şehir merkezindeki Atatürk Parkımızın yenilenmesi ve Tilla Çay Bahçemizle birlikte hizmet eder hale gelmemiz, sahildeki özellikle sahil yolunun peyzajının düzenlenmesi ki Büyükşehir Belediye Başkanımız orada baştan eleştiriler olmuştu. Sağ olsun başkanımız onları göğüsledi ve Ünye'ye o kıymetli sahildeki düzenlemeyi ve güzelliği kazandırdılar. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum, sağ olsunlar. Ve akabinde Ünye Kalemiz var. Sayın Valimizin de destekleriyle Allah razı olsun. Ünye Kalemiz gerçekten Kral Mitridat döneminde 2500 yıllık bir kale. Bunun tabi Kral Mitrida'da farklı noktalarda da kaleleri var. Ama Ünye Kalesi'nin özelliği 250 metre derinliğinde. Bunun 180 metresi doldurulmuştu molozlarla vesaireyle. Osmanlı döneminde eşkıyalardan oralarda muzdarip olan Osmanlı yönetimi oraları tahrip etmiş. Biraz oralarda doldurduğu için oralarının temizlik ve restorasyon çalışmalarıyla birlikte 250 metre derinliğindeki o 2500 yıl önce yapılan kuyunun ve oksijen yoğunluğundan dolayı kendini tedavi etme amaçlı ve dini ayinlerini gerçekleştirdikleri bir mekanı da ortaya çıkartma fırsatı bulduk. Ve aynı zamanda Türkiye'deki bütün kaleler içerisinde özellikli kılınmasının tek sebebi raylı sistemle Türkiye'de dehlize inilen tek kale olduğu için inşallah onu da bu yıl sonu itibariyle yürüyüş platformunu ve dehlizlerin bulunduğu noktadaki platformu da tamamlayarak turizmin hizmetine kazandıracağız. Tabii bir de binicilik tesislerimiz vardı ama kendi kaderine terk edilmiş 3-5 tane arkadaşımızın vakit geçirdiği bir mekana dönüşmüştü. Ama bugün şu andaki buradaki kalabalık kadar inanın orada da şu anda misafirlerimiz var. Gerçekten özel bir mekana dönüştürerek hem hemşehrilerimizin hem de Ünye'ye gelen kıymetli misafirlerimizin çok güzel vakit geçirmeleri için orayı da hazırladık. İnşallah özellikle orada bulunan bir noktada çocuk trafik eğitim pistini de çok kısa zamanda hayata geçirerek gençlerimizin, çocuklarımızın trafik bilinciyle yetişmesine de katkı sunacağız. Tabii Asarkaya Kent Ormanımız. Öyle ya, şehre bir içinden bakmak var, bir de üzerinden bakmak var. Neden? Üzerinden baktığında bütün güzelliği birlikte görürsünüz. Onun için dedik ki Asarkaya Kent Ormanımıza bir panorama kafe, restoran yakışır. Yakışır da yolu yok. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız talimatlarını vererek gerçekten standartların üzerinde Asarkaya Kent Ormanı'na ulaşılan bu yolun yapılması noktasında ciddi destek verdiler. Bizler de o desteği boş çıkartmamak ve sahadaki bütün destinasyonları tamamen yenileyerek Ünye'mizin ve Ünye'mize gelen kıymetli misafirlerimizin hizmetine sunmak için hazırladık ve bugünkü bu hale getirdik. Bundan sonra kıymetli Ünyeli hemşehrilerimize ve misafirlerine ve misafirlerimize hizmet vermek üzere değerli tesisimiz şimdiden Ünye'mize hayırlı olsun diyorum. Ünye'miz değerdir diyorum. Değer bütün hizmetlerde Ünye'ye yapılma noktasında önemli olduğu için Ünye'ye de bu yapılan hizmetlerin özellikle değdiğini ifade etmek istiyorum.
Ünye Belediye'mizin turizme kazandırdığı Asarkaya Kent Ormanımızda yer alan Panorama Kafe, restoran ve yenileme çalışmalarının açılış töreninde bir aradayız. Turizm anlamında Ünye'mize değer katacak olan projenin hayata geçirilmesinin mutluluğunu yaşıyoruz. Bölgemizin denize en yakın mesire alanı olan Asarkaya Kent Ormanımız gibi sosyal yaşam anlamında zenginleştirici proje çalışmalarını Ünye'mize kazandıran başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Ünye Belediye Başkanımıza ve katkısı olan herkese teşekkür ediyorum.
Ve yaz kış 12 ay 4 mevsim çalışacak şekilde de bu güzel tesisi inşallah hizmetinize açacağız. Ben bundan dolayı hem hayırlı olmasını temenni ediyorum hem de Ünye Belediyemize, Hüseyin Bey'i, ekibine ve siyasi olarak da tabii bütün kadromuzu, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere ona teşekkür ediyorum.
Bu mekanı Ünye'mize, ordumuza, bölgemize, yurdumuza hayırlı ve mübarek eyle. Ya Rabbi hayırların fethini, şerlerin defini nasip eyle.
Hayırlı etsin. Ya Allah, Bismillah. Hadi bakalım.
Alkışlarla açılışımız gerçekleşiyor. Tüm Ünye'ye ve bölgeye hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.
Ha, araya mizansen yaptım. Fırın fasulyesi. Şey, kapçık fasulye. Evet. Biz kapçık fasulye. Bu şey mi? Evet. Gül Hanım'a alalım.